Duygusal mısın? Hayır. Zayıf mısın diye sormuyorum. Hislerin var mı? Duygun var mı? Kendi parmağın kesildiğinde canın yanarken başkasının parmağı kesildiğinde gözünden yaş geliyor mu? Ameliyat olan bir yakınını düşünürken derisini kesmelerini bırak, yaptıkları iğneden canı yanmış mıdır diye düşünüyor musun? Peki aynısı arkadaşının yakınının başına geldiğinde? Peki hiç tanımadığın birinin başına geldiğinde? Kevser kafayı mı yedin? Bu kadar insan var. Hepsinin derdiyle dertlensek ne oluruz? Huzurumuz mu kalır? Bilmiyorum. Sadece soruyorum. Siz de kendinize sorun istiyorum. Eğer bir köpeğe yapılan işkence haberine bir hafta dertleniyorsan, öldürülen her kadın için gözyaşı döküyorsan, sadece yan mahallendeki değil ama duygusallıkta dünyaya açılabiliyorsan iyi ki varsın. Eğer kendi gelecek kaygılarını düşünürken insanların ne dertleri var ya, benimki de dert mi diyerek kendi içini rahatlatmıyorsan, aksine başkalarının derdiyle kendi derdine dert ekleyebiliyorsan iyi ki varsın. Sabah uyandığında, gözlerini gün ışığına çevirdiğinde, bir gün her şeyin çok güzel olacağına inanıp iç huzurunu doldurduğunda, aynısını sadece çekirdek ailen için değil, başkaları için de dileyebiliyorsan, bir gün her şey çok güzel olacak derken, o inancın içini doldururken, o inancın başkalarının içini doldurmasını isteyebiliyorsan, iyi ki varsın. Bazı kelimelerin, güzelin, çirkinin, zayıfın, şişmanın toplumlar tarafından oluşturulduğunun farkındaysan, hatta bu yüzden bu kelimelerin kendi zihninde bir karşılığı yoksa, bir kısıtlaması yoksa ve tabii ki en önemlisi bu düşüncelerini dış dünyana yansıtabiliyorsan iyi ki varsın. Ben ona iyilik, o bana kötülük, bir daha asla demiyorsan, diyebilme gücüne sahipken demiyorsan, elindeki gücün sadece kendi kişiliğinden geldiğine inanıyorsan, birinin halini hatırını sorarken kötülüklerini içten içe dilemiyorsan, sadece iyi haberler duymak istiyorsan o insandan, kimseyle yarışa girmiyorsan ve bu noktada kendini kandırmıyorsan iyi ki varsın. Samimiysen ama kalp kırarken bunu bahane olarak sunmuyorsan, dobralığı kendi iç kötülüklerini örtmeye çalıştığın bir araç olarak kullanmıyorsan iyi ki varsın. Son olarak hayatta inandığın şeyler doğrultusunda hızla ilerlerken, maddi manevi önündeki merdivenleri hızla çıkarken, arkandakinin elini tutmaktansa öndekini ezme gayretinde değilsen, bu güzel ruhun dünyadaki tüm kötülükleri silecek tek yol olduğuna inancın tamsa ve bunu başkalarına da anlatıyorsan iyi ki varsın. Ben bahsettiğim bu tüm maddelerin ütopik taraflarının farkındayım. Hatta böyle olursam beni üzerler düşüncesine inanın ben de çok aşinayım. Peki neden kötü düşünüyoruz? Nedir bu yarış aramızda? Aramızdan su sızmazken. Bu video sadece düşündürsün istedim. Ne kadar uzaklaşıyoruz insanlıktan? Yoksa ne kadar uzaklaşırsak o kadar iyi mi bizim için?
İnsanlık özünde iyiyse biz ona yaklaşalım. İnsanlık özünde kötüyse ondan uzaklaşalım. İyiliğin ve kötülüğün tanımını yaparken duygusallığı koyalım araya. Zayıf olmayalım, hisli olalım, hislerimiz olsun. O altın kaplı sandıklarda sakladığımız veya Ikea'dan aldığımız o saklama kaplarına koyup raflara yerleştirip unuttuğumuz hislerimiz. Sadece kendimizin ihtiyacı olduğu zamanlarda çıkarmayalım onları. Evlerimizin salonuna yığalım. Orada dursunlar. Herkes için, her şey için. Olmaz mı? Ben bu hafta hislerimi toplayıp salonun ortasına koydum. Başkaları için. Bu yüzden de bu videoyu kısa tuttum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.